Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzda İkinci Dünya Savaşı'nı anlatacağız veya onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Kısa kısa İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Yani önemli noktalarını hatırlatacağım size. Önemli noktalarından bahsedeceğim. Böyle bilgi bilgi düşünün, tamam mı? Yani o şekilde. Zaten bu kısımla ilgili gençler soru gelirse bilgi gelir zaten. Yani yorum sorusu falan beklemeyin. Veya yoruma dayalı bir şey beklemeyin. Bu kısımla ilgili soru sorarsa eğer ÖSYM kesinlikle bakın bilgi sorusu gelecektir. Tamam. Ha her sene gelen soru gelen kısımlardan birisi değil burası. Yani arka arkaya da yani böyle mesela bir sene gelip diğer sene gelmiyor falan öyle de değil. Bir bakıyorsunuz işte 3 sene sormamış 4. sene sormuş gibi. Yani o şekilde de düşünebilirsiniz. O yüzden hani ben kesin soru gelir diyemiyorum. Ama söyleyeceğim bilgiler önemli. Bunlara dikkat edin, oldu mu? Gençler, İkinci Dünya Savaşı 1939'da başlayıp 1945 yılında bitti. Sona erdi. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan 3 tane devlet vardı. Biz bunlara mihver devletler diyoruz. Hangileri bunlar? İşte Almanya, Japonya ve İtalya. Burada Rusya karıştırılıyor. Rusya'ya dikkat edin. Rusya savaşı başlatan devlet değil. Ancak işte Rusya'nın yayılmacı politikası var mı? Var. Rusya'nın yayılmacı politikası var ama savaşı başlatan Rusya değil. İtalya'nın yayılmacı politikası var. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik, hatırlayın. Diktatörlük var. İtalya'da diktatörlük var. Rusya'da diktatörlük var. Almanya'da diktatörlük var. Japonya zaten krallıkla yönetiliyor. Dolayısıyla buradaki rejimler otoriter veya totaliter rejimler. Bunların yayılmacı politikaları var. Ama Rusya savaşı başlatan devlet değil. Mihver değil yani. Bunların karşısında da müttefikler var. İngiltere var, Fransa var, ABD olacak. Onun dışında Rusya yine müttefik devletler tarafında yer almış olacak gençler. Tamam. Yani mihver müttefik devletler olarak biz ayırıyoruz İki Dünya Savaşı'nda savaşan grupları. Bu bilgileri unutmayın. Daha önceden bahsetmiştik. İtalya'nın Habeşistan işgali var. İşte bizim deniz değil mi diyordu mesela Mussolini. İşte Almanya'nın Ren bölgesini işgali var savaştan önce. O da hayat sahası falan diyor değil mi? Hitler'i biliyorsunuz. Hayat sahası falan diyordu. Bunları unutmayın. Daha önceden bu bilgileri vermiştim size. Gençler, savaş resmi olarak 1 Eylül 1939 tarihinde Almanya'nın Polonya'ya saldırısıyla başladı. Resmi olarak başladı. Tabii Almanya'nın amacı hem Polonya'yı işgal etmek ki bunu yapıyor. Bir taraftan doğudan Rusya Polonya'yı işgal ediyor ve Almanya ile sınır oluyor. Polonya işgal edildikten sonra bir tarafta Rusya var. Sovyet Rusya, bir tarafta da Almanya olacak. Tamam mı? Savaş devam ederken. Yani Rusya da yayılmacı politika izliyor. Ardından Almanya'nın Fransa'ya, işte önce işte Hollanda, Belçika, sonra Fransa'ya karşı bir saldırısı var, işgali var ki Paris falan işgal ediyor Almanya. Yani dolayısıyla hani yayılmacı bir politika izliyor Almanya. Savaş sürecinde veya savaş sırasında. Şöyle bir şey söyleyeyim. Daha sonra Rusya'ya saldıracak. Bu Fransa'yı falan teslim aldıktan sonra Almanya bu sefer de Rusya'ya saldıracak. Barbarossa Harekatı var. Meşhurdur bu Barbarossa Harekatı. Unutmayın, tamam mı? Rusya'ya karşı veya işte diğerlerine karşı Barbarossa Harekatı'nı unutmayın. Yine Almanya ile ilgili, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Onun dışında gençler, Uzak Doğu'da Japonya yine yayılmacı politika izliyor. Uzak Doğu'da bayağı bir işte o bölgede Büyük Okyanus'ta, Büyük Okyanus çevresinde bayağı bir adayı işgal ediyor. O bölgede daha önceden sömürgeci olan işte İngiltere, ABD yine o bölgede etkin oluyor. Onun dışında işte yine Hollanda'nın orada sömürgeleri var. O sömürgelerin hepsini ele geçiriyor Japonya. Hatta ABD'nin Pearl Harbor saldırısı var. Bu Hawaii'de Pearl Harbor denilen bir yer var. Oraya saldırı düzenliyor Japonya Amerika'ya karşı ki Amerika bu saldırıdan sonra resmen İkinci Dünya Savaşı'na girmiş olacak, tamam mı? Hani bu tarz sorular çıkar mı bilmiyorum ama işte ABD'nin resmen savaşa girdiği, İkinci Dünya Savaşı'na dahil olduğu olay nedir falan derse Japonya'nın Pearl Harbor saldırısı diyebilirsiniz, tamam. Yani oradaki limana saldırması, Hawaii adalarına saldırması oluyor esasında. Tabii arkadaşlar, belli bir zamana kadar, yani 1943 yılına kadar bu saydığım devletler, yani Japonya, Almanya, işte İtalya bayağı bir yayılmacı politika izliyorlar. Bayağı bir savaşı geniş alana taşıyorlar. Ardından işler mihver devletlerin aleyhine işlemeye başlayacak. Müttefikler bir araya gelmeye başlayacaklar. İşte Uzak Doğu'da ABD <clears throat> Japonya'ya karşı üstünlük kurmaya başlayacak. Yani mihver devletler geriye doğru, yani işgal ettiği bölgelerden çekilmeye başlayacaklar. 1943 yılından itibaren savaş da resmi olarak 1945 yılında zaten sona ermiş olacak. İşte en son Rusya ile <clears throat> savaşa giriyor Hitler ve Ruslar Alman ordusunu geri püskürtmeyi başarıyorlar. Ve daha sonra Rus ordusu doğuda Berlin'e doğru, Almanya'ya doğru ilerliyor ve Berlin'i ele geçirecek en sonunda. Batı'da da işte Fransa, İngiltere müttefik kuvvetler Batı'da Almanya'yı yeniyorlar ve Almanya teslim olacak. Japonya'nın teslim olması ise ABD'nin Japonya'ya atom bombası atmasıyla teslim olacak. Japonya'nın attığı ilk atom bombasının adı Küçük Çocuktu. Belki, bilmiyorum, bir yerlerde karşınıza çıkar. Bilemiyorum ama. Güneyde de İtalya yeniliyor müttefiklere. Müttefik kuvvetler Kuzey Afrika üzerinden İtalya'ya doğru saldırıya geçiyorlar. Orada da yine Mussolini yenilmiş olacak. Yani sonuçta Mihver devletler gençler savaşı kaybetmiş oluyor. İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş oluyor. Müttefikler savaşı kazanmış oluyor. Normandiya çıkarmasını unutmayın. Bu müttefik devletlerin Almanya'ya karşı batıda yaptıkları ilk çıkarma aslında Normandiya çıkarması. Ve bu çıkarmadan sonra Almanya Alman ordusu geri çekilmeye başlıyor. Normandiya çıkarmasını unutmayın. Onun dışında Türkiye ne durumda? Bir de Türkiye'yi isterseniz şöyle kısaca bir konuşalım. Türkiye'nin durumu ne? Gençler, Türkiye e, savaş başladıktan sonra tarafsızlığını ilan etti. Tabii önlemler alacak Türkiye yani. Bu savaşta ben tarafsızım diyecek ama hani ne olur ne olmaz tedbirler alınacak Türkiye'de. Ne gibi mesela? Karartma uygulanacak geceleri. Yani ışıklar söndürülecek işte bir hava saldırısına karşı. O dönemde hava saldırıları böyle gözle görülür bir şekilde yapılıyor. Tamam mı? Hani böyle teknoloji çok gelişmediği için, böyle gece görüş kameraları falan olmadığı için böyle işte gördükleri ışık varsa gece orayı bombalıyorlar falan, o tarzda bir şeydi. O yüzden biz karartma uygulaması yaptık. Onun dışında ekmek karne sistemi uygulandı. Yani ekmek karne ile veriliyor. Onun dışında bayağı bir erkek askeri alınacak tedbir amaçlı Türkiye'de. Yine Milli Koruma Kanunu çıkartılacak. Varlık vergisi çıkartılacak gençler ki bu Milli Koruma Kanunu ve varlık vergisi şöyle. Mesela Milli Koruma Kanunu şu. E, hani varlıklar var. Yani şöyle anlatayım size. İsrafı önlemek amaçlı. İsrafı önleyeceğiz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Mesela ben bir örnek vermek için söyleyeceğim bunu sadece. Ya senin araban var. Başka arabaya ihtiyacın yok. İkinci arabayı alamazsın gibi. Biraz böyle şey gibi değil mi? Hani komünist yönetim gibi. O tarzda bir şey. Evet, ona biraz benziyor açıkçası. Milli Koruma Kanunu bu amaçla çıkartılmış. Yani israfı önlemek. Milli ne diyelim ona? İşte milli şeylere koruma getirmek. Tamam mı? Milli varlıklara koruma getirmek. Bu tarzda söyleyebiliriz. Varlık vergisi de arkadaşlar zenginlerden alınan ekstra vergi olacak. Bunlar alınan tedbirler. Bu arada Türkiye'nin savaşa girmesi için iki tarafta Türkiye'ye baskı yaptı. Yani mihver devletler de aslında baskı yaptılar ki Almanya ile ilgili çok haberler çıktı o dönemde Hitler'in Türkiye'ye saldıracağı ile ilgili. Çünkü Hitler Yunanistan'ı falan bayağı bir işgal etti. Yani Yunanistan en sonunda teslim olacak. Mihver devletler tarafından baskı yapıldı Türkiye'ye. Müttefikler tarafından da baskı yapıldı ki müttefikler tarafından biraz böyle diplomasi yürütüldü. Mesela şunları bilin, oldu mu? Hani bizi savaşa dahil etmek için, Türkiye'yi savaşa dahil etmek için hangi konferanslar düzenlendi? Adana görüşmesi var.
İsmet İnönü'nün Churchill'le görüşmesi var. İşte Kahire görüşmeleri var. Birinci, ikinci. Oraya Roosevelt falan da geliyor. Amerikan başkanı falan da geliyor. Yani bu görüşmeler Türkiye'yi savaşa dahil etmek için yapılan görüşmeler, ancak Türkiye savaşa girmedi. Savaşın bitmesine 48 saat kala hem Almanya'ya hem de Japonya'ya savaş ilan ettik ama zaten biz savaş ilan ettiğimizde Rus ordusu Berlin'de çatışıyordu gençler. Daha doğrusu Berlin'e girmişti zaten. Yani savaş bitmişti aslında. Öyle söyleyebiliriz. Ha, bu bize kazanç sağladı mı? İşte ya yenen devletler tarafında yer aldık gibi oldu ama hemen ardından zaten Birleşmiş Milletler Teşkilatı kurulacak. Bu teşkilatın da kurucu üyesi olacağız biz. Hani buna bir belki avantaj sağlamış olabilir. Gerçi kurucu üyelerinin bir avantajı yok ama yenen devletler arasında sayıldık gibi düşünebilirsiniz. Yoksa da başka bir avantajını biz burada savaşa girmenin görmedik esasında. Tamam mı? Yani Türkiye'nin durumu da bu oldu. Türkiye önlemler aldı, savaşa girmedi. Türkiye'yi savaşa dahil etmek için görüşmeler yapıldı. Bu yerlerin adlarını unutmayın, oldu mu? Adana görüşmesi, Kahire görüşmeleri var. Birinci ve ikinci Kahire görüşmeleri var. Bu dönemde bizim Cumhurbaşkanımız kim? İsmet İnönü. Milli şef savaşa girmedi. Ülkeyi savaşa sürüklemedi. Yani öyle düşünebilirsiniz. <clears throat> Tamam mı gençler? Peki savaş bitti. İkinci Dünya Savaşı bitti. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra artık dünya, sevgili arkadaşlarım, iki kutuplu hale geliyor. Tamam mı? İki kutuplu. Yani Doğu bloğu, Batı bloğu olarak ayrılacak. Batı bloğunun başında Amerika var. Doğu bloğunun başında da tabii ki Rusya var. İki kutuplu dünya haline gelecek ve Soğuk Savaş dönemi başlıyor. Bu Soğuk Savaş tabirini de ilk olarak İngiltere Başbakanı kullanıyor. Churchill kullanacak. Onu da söylemiş olalım. Başka da zaten Dünya Savaşı'ydı. Yani bu savaşta bir Dünya Savaşı'ndan daha fazla insan hayatını kaybetti. Daha fazla sivil, ki resmi rakamlar 50 milyon diyor ama bayağı fazla yani, 50 milyondan da fazladır büyük ihtimalle diyebiliriz. Totaliter rejimlerin bir kısmı yıkıldı. Büyük bir çoğunluğu, Hitler gitti. İşte Mussolini gitti savaştan sonra, yani öldürüldü. Gerçi Hitler intihar etti deniliyor ama tabii bunun bir net şeyimiz yok elimizde. Onun dışında Sovyet Rusya tabii komünizm kaldı. Stalin devam etti. Onda bir değişiklik yok. Çünkü Stalin, Rusya zaten yenen devletler arasındaydı. O yüzden orada bir yıkım gerçekleşmedi gençler. Ama dünya iki kutuplu hale geliyor artık. Yani Soğuk Savaş dönemi başlıyor Amerika ile Rusya arasında. Bunun birçok şeyi var, değil mi? İşte NATO mesela, Batı bloğu Amerika kurduruyor. Onun karşısında Varşova Paktı var falan. Askeri örgütler bunlar, değil mi? Yani Soğuk Savaş dediğimiz şu oluyor. Bir de bunu unutmayın. Ortada bir cephesel savaş yok ama iki taraf da birbirine üstünlük kurmak için İşte biri bir NATO'yu kurarsa öbürkü Varşova Paktı'nı kuruyor. Üstünlük sağlamak için. İşte biri uzaya çıkarsa diğeri de uzaya çıkıyor falan. Yani o mantıkla düşünün. Soğuk savaş dediğimiz olay bu. Biri nükleer silah yaparsa bir tane, o iki tane yapıyor gibi mesela. Tamam, hani bu açıdan düşünebilirsiniz. Soğuk savaş dediğimiz olay bu zaten. Bu oluyor. Bu soğuk savaş döneminde gençler, biz Türkiye olarak Batı bloğunu tercih edeceğiz. NATO'ya üye olacağız. İşte Kore savaşları falan olacak. Kore savaşlarına asker göndereceğiz. Ardından bizim NATO'ya üyeliğimiz kabul edilmiş olacak. E, işte Marshall Planı var. Truman Doktrini var. Bunlardan Türkiye faydalanıyor, Batı bloğuna yakınlaştığı için ve Batı bloğuna yakınlaştığı için Türkiye mecburen çok partili hayata geçmek zorunda kalıyor. Bakın, biz İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar tek partiliydik. Çok parti yoktu ama İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Batı bloğuna yaklaştığımız için, dolayısıyla demokratik rejimlere yaklaştığımız için çok partili hayata geçmiş olacağız 1946 yılından itibaren, ki 1950 seçimlerinde biliyorsunuz Demokrat Parti kazanıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi sona ermiş oluyor. Tek partili dönem sona ermiş oluyor arkadaşlar 1950'den sonra. Yani Soğuk Savaş döneminde de bizde bu gelişmeler var. Onu da kısaca söylemiş olalım. Tamam gençler, bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle.